Merhabalar, bugün Bannerlord ikide asker miktarını arttırma hilesini anlatacağım. Ordu kapasitesi değil, bakın asker miktarı diyorum, bu farklı bir şey. Öncelikle oyunda bir yerleşkemiz olması lazım. Gördüğünüz gibi şehir, kale fark etmiyor. İçinde bir garnizonumuzun olduğu ve burada belli bir miktarda gördüğünüz gibi askerimizin olması gerekiyor. Sayı ne kadar büyük olursa o kadar iyi oluyor. Öncelikle bu asker hilesini malum programımız ile kullanacağız. Aşağıda linkte paylaşırım sitesini arkadaşlar. Ee, oyun bu şekilde olurken programa geliyoruz. Buradan Mount and Blade Bannerlord'u seçiyoruz. Şimdi açtık, hiçbir şey dokunmuyoruz. Şehre geldik. Evet. Avlu, garnizonu yönet. Ee, şimdi burada bir sürü grup var. Ee, ama benim şu an yapabileceğim en ideali e, Aserai kabile üyesi diyor. Bu abileri bir deneyelim. Bakın şimdi burada otuz kişi var. otuz kişiyi bu kısımları daha önceden kullanmış olanlar bilir. Nerede? Şimdi otuz bulacak buradan. Evet. Tekrar geldik. otuz yapıp bir, iki, yirmi sekiz yaptık. yirmi sekiz olarak tekrar kodluyoruz buraya. Bakın burada sayı bayağı azaldı. Büyük ihtimal bu değil ama bir daha yapacağız. Şimdi yirmi altı oldu. yirmi altı deyip bakın burada değiştiler gerçi de. yirmi altı diyelim. Next diyelim. Şimdi bu gördükleriniz e, buradan seçili olduğu için şu e, arama formatına göre değişiyor. Bunları C T R L'ye basılı tutarak ya da tek tek de atabilirsiniz. Ben tek tek atacağım. Şimdi bu yirmi altı tane askerin sayısını kaç yapmak istiyoruz? Tabi gidip de beş bin altı bin yapmayın. <laughs> C T R L'ye basılı tutarak seçiyoruz. En son böyle seçtikten sonra en alttakine C T R L hala basılı bakın. İlk kere tıklayıp kaç yapacağım ben bu sayıyı? Benim yüz otuzdu değil mi? Ama ben hadi iki yüz otuz yapayım. Şimdi burada iki yüz otuz kodladı. Sayı bakın burada da değişti. Önemli olan zaten burada değişmesi. Şimdi tekrar bakın yirmi altı yazıyor değil mi hala? Bir daha bastığımda iki yüz yirmi dokuz oldu. Ben buradan böyle arttıralım bunu. Kapasiteyi aşmadan. yüz otuz bir tane kabile üyemiz oldu şimdi. Ya yok, yüz yirmi yedi tane. Tamam, bitti. Çıkış. Çöpçü, çabukçu ne boksa ha, bulalım.
Hadi sana, <laughs> sana kıyamadım. Gel bakalım. yüz otuz bir tane. Yaya birlik olduğu için yavaş gidiyoruz. Ee, ama bu Aseraylarda okçu bir birlik var. Onlardan yaparsanız eğer uf, duman atarsınız yani ortalıkta, öyle söyleyeyim. Yani burada rakam değişti ama askere de nüfuz etmiş mi? Yani oyun içinde de gözüküyor mu diye. Bakın. Hepsi klon gibi.
Infantry! Kill them all!
Gayet iyi çalışıyor. Yani böyle asker sayısını e, arttırmanın şöyle bir avantajı var. Gördüğünüz gibi. Bana saldırmayın lan. F P S dropları olabilir. Hesap makinesiyle çekiyorum videoyu çünkü, kusura bakmayın. <laughs> Evet. Ben bunu genelde şu amaçla kullanıyorum. Garnizondaki askerleri çoğaltıyorum. Yanımda pek almıyorum. Sağdan soldan topluyorum. Ama ben başka bir yere gittiğimde garnizona saldırıyorlar. Onun için kullanıyorum. Sonuçta tabii hile olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Teşekkür ederim izlediğiniz için.